Yolculuk nereye?
İstanbul'a.
Jandarmanın alayları kovuştur kovuştur. Sizler için ta Urfa'dan gelmişim. Hey! Lan! Güzel Urfa'mızın sizlere selamını getirmişim. Derya deniz dediniz bu mu sizin? E bizim Fırat Deresi'nin biraz büyüdür bu.
Yarışma yapıyor. Şarkı yarışması.
Şimdi karşınızda
Bayram Bülbül.
Selamünaleyküm. Yoğurt koydum dolaba ellere vay.
Sen ne samimiyetsiz, ne ikiyüzlü bir adamsın ha.
Ne yaptım ben şimdi?
Daha ne yapacaksın? Babamın hastalığını fırsat bilip bizim solistimizi elimizden aldın. Yazık. Hiç değişmemişsin.
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın.
Hani bu bizim düğün şarkımız olacaktı Şükran? Bak, şimdi ikimize kalan koskoca bir icra. Alacağın olsun Şükran.
Ötme de keklik derdim bana yetiyor aman aman.
Düğün Şarkıcısı yakında Kanal D'de.